O da Burda'dan herkese mutlu haftalar diliyoruz. Haftanın ilk iş gününde yayınımıza hoş geldiniz diyoruz ve bu programın gerçek sahibi operatör doktor Onur Kulaksızoğlu.
Estağfurullah. <laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Valla bütün geçen haftanın heyecanı artık bu hafta yavaş yavaş kendini bıraktı.
Biraz evet. <laughs>
Ve tabii ki izleyicilerimizle beraber olmanın da muhteşem bir heyecanını her daim hissediyorum. Çünkü buradan bilgiler veriyoruz, aktarıyoruz ve onlarla ilgili de geri dönüşler almaya başladık.
Süper.
Geçen haftaki işte yayınlarımız, özlem dolu sevgili böyle konuşmalarımızdan sonra artık yavaş yavaş beyin, omurilik ve sinir cerrahisinde biz ne yapıyoruz, neredeyiz, onlardan bahsetmeye çalışacağım ve en çok geçen hafta gelen soruların aslında başında dar kanal vardı. Bir dar kanaldan çok kısaca bahsetmek istiyorum. Omurilikte kanal darlığı dediğimizde evet efendim gerçekten o Süveyş kanalı gibi bir kanalımız var. Beynin aşağı doğru aktığı ve uzandığı, ta parmak uçlarımıza, ayak uçlarımıza kadar uzanan sinirlerin geçtiği, dağıldığı bir dağıtıcı ana kablomuz var. O kabloda en ufak bir darlık olduğunda akım gitmiyor. Bu kadar net. Aslında kanal darlığını anlatıyoruz, anlatıyoruz ya. Evet bir kanal var, o da daralıyor. Yani aslında darlanıyor ve bize ne yapıyor mu? Evet, kanal darlığının en önemli belirtilerinden birini söylemek istiyorum. Yol yürüme kabiliyetinin azalması. Bu nasıl mı oluyor? Yol yürüme kabiliyeti şöyle. Çevremizde yaşlı insanlar demeyeceğim, yaş almış insanlar vardır. Onlara dikkat edersiniz. Bakarsınız belli bir dönem sonra şöyle bükülmeye başlarlar. Evet, yol yürürken şöyle baktınız bükülmeye başlayıp bir dönem sonra da şöyle ben bir eğileyim diye tamamen kendilerini offladıkları zaman, yani on-off fenomeni diyoruz. Açılma kapanma gibi. Yürüyor yürüyor, öne doğru eğiliyor. Belli bir metre sonra tamamen duruyor. O insanların neden durduğuna baktığınız zaman evet o insanlar aslında o bölgenin kapanıp aşağıya akımın götürmediği dar kanal şikayetiyle baş başalar. Ve size anlatırken de ve muayene ederken de tabii ki hiçbir şeyleri yok, gayet iyi. Ayaklarını kaldırıyoruz, indiriyoruz, parmak uçlarını yürüyorlar. Hatta torunlarıyla beraber koşturuyorlar. Ama gel gelelim yol yürüme kabiliyetine geldiğinde maalesef sönüyorlar. İşte çok sevdiğim bir arkadaşımız, abimiz vardır. Bingür abimiz. İnanılmaz güzel bir şey söyler. Vitrin hastalığı. Yani yolda gider gider hiç aslında alakasız bir şekilde vitrine bakar uzun uzun, orada aslında dinlenir. Akımın gelmesini bekler ve o insanların vitrin hastalığı dediğimiz belki damardan belki de sinirden dolayı orada durma zorunluluğudur. Ve durup dinlenip o akım açıldıktan sonra bakarsınız aynı metreleri tekrar yürür. Yani 200 metre yol yürüdü, eğildi, 100 metre sonra da durdu, dinlendi dediğiniz kişi dinlendikten sonra yine bir 300 metre daha yol yürür.
Ama dikkat edin, o dönemin aslında giderek azalmasıdır sorun. Çünkü bazı insanlar bakarsınız 10 kilometre yol yürürler ve bu 5 kilometreye indiğinde fark etmezler. Bu 3 kilometreye indiğinde fark etmezler. Ne zaman mı fark ederler? Evet, o 50 metrelere hatta 20 metrelere düşünce o yol yürümeyle gelen ağrılar bir de uyuşma yapmaya başlarsa, idrar kaçırmaya başlarsa, ayaklarında çekmeler başlarsa, o uyuşmalardan sonra 2-3 dakika dinlenme değil de bayağı da yatıp dinlenme zorunluluğu doğarsa, gece de onun eziyetiyle beraber perişan olmaya başlarlarsa eyvah, o zaman o dar kanal, omurilik kanal darlığı sinirlerin iletiminde hasar yapmaya başlıyor demektir. Evet, o zaman işte bizim anlatacağımız şeyler arasında en önemli, gerçekten en ciddi yaşlılıkta yapılan bu müdahalelerden mikro cerrahiden bahsedeceğiz ama bugün değil.
Bugün bahsetmeyeceğiz.
Ben bugün haftanın ilk günü sadece uyanık olalım.
Onu da sonra.
Çevremizde yaşlı insanlar varsa lütfen hele hele annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz, aman efendim yaşlandı zaten yürüyemiyor dediğiniz o insanlar var ya, aslında kanalın darlığından tamamen mekanik bir sebepten dolayı yol yürüyemiyorlar. O mekanik sebebi ortadan kaldırınca da ne olacaklar? İlerleyen günlerde ben beyin omurilik sinir cerrahisi ile ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağım ve bunun da aslında mucizevi çok güzel çözümlerinden bahsedeceğim. Nasıl mı? Tabii ki mikro cerrahi ile. Nasıl mı? Beyin omurilik sinir cerrahisinin son yıllardaki dar kanal üzerindeki ameliyatlarıyla. Hepsini bahsedeceğim efendim. O vidalı platinin ameliyatlara da hiç gerek kalmadan, hatta hastayı narkoz bile vermeden, uyutmadan yaptığımız ameliyatlardan bahsederek sizlere bu müjdeleri vereceğim. Yeter ki yaşlılarımıza, o yaşlıdır efendim, o yol yürüyemez zaten, toprağa da yakın gibi lafları sarf etmeyin. Çünkü asıl onlara ihtiyacımız var. Onların yürümesine ihtiyacımız var.
Sakın tabii. Kesinlikle. Şimdi sizin branşınız öyle bir branş ki hocam gerçekten de. Bazen sabah belim çok ağrıyor, sonra yürüdüm geçti. Kimi zaman bir anda bir atak geldi, belim inanılmaz ağrıdı.
Değil mi? Kitlendiniz birden.
3 gün belim ağrıdı, 8 gün belim geçti. 8 gün ağrıdı, 3 gün iyiydim. Yani böyle çok değişkenli. Şimdi tanılardan da bahsederiz. Asıl mikro cerrahi tabii ki bu alanda benim en çok sizinle konuşmayı sevdiğim konulardan biri, biliyorsunuz ki.
Tabii ki. Değil mi? Evet ya.
Çözüm insanı olduğum için genelde hep tedaviyle başlamayı seviyorum her şeyde.
Eski ameliyat şekillerini bir duysanız zaten doktordan kaçarsınız, hastaneden kaçarsınız ama şimdi kaçacak bir şey yok.
Kesin.
Tam tersi sağlığımız için ameliyattan korkmuyoruz. Sadece geç kalmaktan korkuyoruz.
Peki sizden asla korkmuyoruz. Programımızı <laughs> başlatıyoruz. İyi ki varsınız diyoruz efendim. Ve bakın bakalım o da burada da bugün neler var. Hemen hiç vakit kaybetmiyoruz ve sizlerle birlikte programımızı başlatıyoruz.